E, güreş deyince bir tarih akla geliyor. Hem de geçmişi madalyalarla dolu, başarılarla dolu, efendim hikayelerle dolu bir branş ve Türk sporunun lokomotif spor akla geliyor, güreş geliyor. Gördüğünüz gibi yine bir turnuva heyecanı. Tabii bu turnuvalar bizim için bir araç, amaç değil. Bizim on altı, on altı Eylül'de Sırbistan Belgrad'da yapılacak Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Orada bir haftalık bir e, serüven olacak. Çünkü on altı yirmi dört Eylül tarihleri arasında Sırbistan Belgrad'da Dünya Şampiyonası'nda ilk beşe giren sporcularımız iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunlarına katılacak.